Ben hava istemem, para isterim. Babamın paralarını kimse alamaz. Sabri kimmiş? Arkadaş ben şimdi gidip onun anasını, avradını...
Sakin ol patron, hallederiz. Hamdi, sen git bizim depoyu garantile. Biz de yarın Sabri'nin deposuna gider, kendisine gereken dersi veririz.
Yahu amca, Sabri bu dersleri mektepte okumuş olmasın? İstersen değişik bir ders verelim. Ya sana bana para çok lazım.
Ekmek elden su gölden, para sana ne gerek be?
Evleneceğim.
Ya öyle mi? Söyle bakalım, kimmiş bu talihli?
<laughs> Senin kızın Emine.
Öz!
Ya. Çok hoş bir adamsın ayol. Gel gel gel. Kaçma kız.
Ne oluyor be? Kim bu?
Ay hocam yazdığınız büyüyü yakıp yedirdik. Böyle duygusal bir erkek oldu işte.
Nasıl olur ya?
Ya hocam siz herhalde yanlış büyü yaptınız ya.
Olmaz öyle şey kızım, bu büyülü olacak iş değil bu.
Tabii büyülü olacak şey değil. Ahlaksız şerefsiz adam. Yazdığın kağıtların hiçbir işe yaramadığını sen de biliyorsun. Bu yarım akıllı karımla yarım akıllı kayganamı üç kağıda getirip paralarını cebelleze ettin değil mi?
Aa Sinan sen normalsin.
Tabii normalim Gülübük, tabii normalim. Sırf sana ve bu yarım akıllı kayganama ders olsun diye numara yapıyordum. Değil mi oğlum?
Evet baba.
Bir de kendine hoca dedirten bu şerefsiz üfürükçüye bir çift lafım var, onu söylemek için buraya geldim.
Bıraksana beni be adam!
Bırakacağım. Önce bir çift lafım var. Onu söyleyeyim, ondan sonra bırakacağım.
Söyle, çabuk söyle ne söyleyeceksen.
Söylüyorum. Yer misin, yemez misin?
Ama!
Yer misin, yemez misin? Ha? Sen cahil insanları büyü yapıyorum diye kandırıp paralarını almaya utanmıyor musun ha?
Ay evladım yapma, günah.
Benim karımı da dolandırmışsın, tam iki yüz lirasını almışsın. Ben o parayı kazanmak için sabahtan akşama kadar bir hafta boyunca direksiyon sallıyorum.
Bak kurban olayım, beni seviyorsan yapma. Annem yapma. Anne bir şey de.
Şerefsiz, anladın mı?
Ya Sinancığım bir dur ya.
Vur baba, vur, vur.
Vuracağım,
Ya kız getirme
Hadi.
vuracağım.
be oğlum.
Ha, ha.
Sinan Allah aşkına yapma.
Tamam vurma, ne olur vurma yeter. Yeter.
Yetmez, yetmez. Önce paramı ver, kırmayayım kafanı. Tükür paraları.
Sökül paraları.
Vereceğim, vereceğim. Yeter ki vurma, vereceğim. Al, al.
Şunları da ver bakayım.
Ama onlar, ama onlar...
Bak şimdi şerefsiz üfürükçü. Bundan sonra büyü yapıyorum diye cahil insanları kandırıp paralarını alacak mısın ha? Söyle!
Söyle.
Almayacağım, almayacağım.
Heh. Bir daha büyü yaptığını duyarsam buraya gelirim, bu evi başına yıkarım, seni de aha bu kanepeye gömerim ona göre.
Ona göre.
Yürü! Bana bak Gülübük. Bir daha böyle bir şey yaparsan kafanı kırarım, haberin olsun.
Tamam Sinan kızma.
Adam delirdi. Osman'a döndü ayol.
Kaygana, sen de kapat çeneni, sakın bir daha açma. Anlaşıldı mı?
Ah.
He? Yürü!
Yürü.
Hmm.
Vay be Mert'im be, vay koçum be. Mert, Allah seni inandırsın, ben de askerde acayip kahramandım ha. Herkes beni parmağıyla gösterirdi, hatta bana Kanuni Sultan Sinan derlerdi.
Evet, herkes bunu bile parmağınla gösterirdi. Tüfeğini temizlerken kendi kendini vuran salak diye. <laughs>
Osman Aga ne yaptın ya? Sen benim bütün karizmayı çizdin şimdi.
Hadi oradan be at baytarı. Sen git kendi kendine altılı ganyan oyna. Bilir misin? Bunu Veli Efendi hipodromu var ya, onun ismini Sinan Efendi hipodromu olarak değiştirecekler yakında. <laughs>
Ya bu Mert hakikat çok kahramandır ha.
Kardeşim sen bu durağın gururusun be.
He vallahi abicim, hepimiz seninle gurur duyuyoruz da.
Sağ olun, utandırıyorsunuz beni.
Ramazan.
Ne?
Ben de yemek yiyebilir miyim?
Sen vazife başındasın.
Öyleyse yiyebilirim.
Ha, evet.
Ah canım.